Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere çok sevindirici bir haberle geldim arkadaşlar. Kuzeyyildizi seti başladı. Ordu'da çekilen dizinin oyuncuları İsmail Demirci ve Aslıhan Güner setten fotoğraflar paylaşıldı. Ve dizi 6 Haziran'da yayınlanmaya başlayacaktır arkadaşlar. Ve resim paylaştı. Biz başladık, 6 Haziran'da yayındayız sözlerini paylaştı. Ve Ordu'da çekildi. Ordu'da dizimiz çekilmeye devam ediyor ve herkes tarafından sevilecek dizi olan Kuzeyyildizi tüm hayranlarının sevgisini kazanmayı yeniden başaracaktır arkadaşlar. Umarım siz de Kuzey Yıldızı'nı izleyip keyif alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Ve daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve benim videolarımı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.